Parti Ankara'da özellikle Büyükşehir Belediye Başkan adayı gösterilen Cengiz Topel Yıldırım ile kuruluş ilçeleri ve siyaset yolunda merkez olma iddiasını kaybetmeye başlamıştır. Teşkilatımız ve partimize gö- gönül vermiş vatandaşlarımız umutlarını Ankara'da uygulanan strateji nedeniyle tek tek yıkılmaktadır. Partimizin izlediği yanlış politikalar Ankara ve Türkiye için dertlenen, emek veren herkesin hayal kırıklığına uğratmıştır. Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı gösterilen Cengiz Topel Yıldırım'ın yaptığı açıklamalar, kullandığı dil ve dava arkadaşlarımıza yönelik tavırları partimizin duruşu yerle bir etmeye çalıştığı izlenimini vermektedir. Teşkilat mensupları arasında ve kamuoyunda Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayı gösterilen Cengiz Topel Yıldırım ile ilişki, ilişkin yapılan yorumlar hepimizi zan altında bırakmakta, bırakan cinstendir. Başkanlık referandumundan bu yana iktidara partisinde karşı milletin yanında duruş sergileyen eleştiri ve muhalefetin etkili bir şekilde Ankara'nın tüm sokaklarında gösterilen İyi Parti ve A K P taraftarı fon, fonlarına ve e, kirli iktidar ilişkilerine alet olmuş bir aday algısıyla mücadele etmek zorunda kalma, kal, kalmamalıdır. Bu durum İyi Partili e, büyük bir e, yıkım haline gelmiştir. Şahsi kin ve intikam duygularıyla hareket eden, düşmanlık dili tercih eden bir belediye başkanı adayı hem Ankara'ya hem de partimize emek veren milyonlarca e, ihanet etmek ve Ankara'ya yirmi beş yıllık öfke ve düşmanlığın esiri olmuş ayrımcılık ve kötü yönetim ve e, alanlarında yaşanmıştır. Cengiz Topel Yıldırım bu dönemde iktidar ve e, tek e, bir söz söylememektedir. Bu durumda asıl niyeti ne olduğu ve nereye hizmet ettiği de ortaya koymaktadır. iki bin on dokuz seçimlerinde üstün gayret ve Ankara'da ortaya koyulan başarı kamuoyu malumdur. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Ankara'da şeffaf katılımcılığı ve hizmeti temel alan çalışmalarıyla tüm Türkiye'ye örnek olmuştur. Kavga etmeye, Ankara'ya ve Ankaralılara hizmet etmeye mümkün olduğu herkese göstermiştir. Herkesi hizmet etmek olmay, hedefi hizmet etmek olmayan şahsi çıkarları İyi Partililerin temiz duygularını üzerine koyan Cengiz Topel Yıldırım'a çalışmak so- sorumluluk ve duygularıyla hareket eden vicdan sahibi tüm dava arkadaşlarımın derinden üzmektedir. Cengiz Topel Yıldırım ve temsil ettiği bu kirli zihniyet karşısında olmak, inandığım değerlerde ve İyi Parti'de olma sebebimde, sebebimin bir gereğidir. Cumhurbaşkanlığına layık gördüğümüz hizmetleri ve tüm Türkiye'ye anlattığımız Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş'ı otuz bir Mart yerel seçimlerinde destekleyeceğimi ve kazanması için tıpkı iki bin on dokuzda olduğu gibi çalışacağımı belirtmek isterim. An itibariyle e, İyi Parti Mamak İlçe Başkanlığı'ndan istifa etmiş bulunmaktayım. Benimle beraber e, eski dönem yöneticilerimiz de e, Erdal abimiz, Erdal Şanlı abimiz, e, Muharrem Sarıtaş arkadaşımız. Sizlerle beraber bir şey yapalım. Hep beraber bütün yöneticiler, bütün arkadaşlar.
Evet. Ha?
Başkan tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Abi hoş geldiniz.
Başkan hayırlı olsun.
Sağ olun abi. Gel abi, gel.
Evet.
Tekrardan hayırlı olsun başkan.
Abi şöyle geç.
Teşekkür ederim.
Niye?
Kadınlar da yanaş.
Niye abi şöyle gel.
Niye yapalım şuraya? Gel.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bu saatte Allah razı olsun.
Hayırlı, hayırlı uğurlu olsun.
Bu saatten sonra Mansur Yavaş gönüllüleriyiz.
Ankara'da Mansur Başkan seçimleri.
Bu saatten sonra Mansur Yavaş'a çalışacağız.
Mamak'ta Belediye.